Pikito ve Kayıp Gökkuşağı. Bir zamanlar renkler ülkesinde minik bir ayıcık yaşarmış. Adı Pikito'ymuş. Pikito yumuşacık kalpli, meraklı mı meraklı bir ayıcıkmış. Her sabah penceresinden gökyüzüne bakar, gökkuşağını görmeyi çok severmiş. Ama bir sabah gökkuşağı ortadan kaybolmuş. Pikito çok üzülmüş. Gökkuşağım nereye gitti demiş. Hemen sıcacık atkısını takmış, minik sırt çantasını giymiş ve kayıp gökkuşağını bulmak için yola çıkmış. İlk durağı ormanlar diyarıymış. Kuşlara sormuş. Gökkuşağını gördünüz mü? Kuşlar demiş ki, sabah erkenden bir damlacık bulut geçti. Çok üzgündü. Ona sor. Pikito bulutun peşine düşmüş. Sonunda ağlayan minik bir bulut bulmuş. Neden ağlıyorsun minik bulut demiş Pikito. Çünkü renklerimi yanlışlıkla düşürdüm demiş bulut. Gökkuşağı artık çıkamıyor. Pikito hemen kucaklamış bulutu. Üzülme, birlikte yeniden yaparız. O günden sonra Pikito, ormanın meyvelerinden kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor boyalar toplamış. Minik fırçalarla gökyüzünü renklendirmiş. Ve o anda gökkuşağı yeniden ortaya çıkmış. Herkes sevinçle gökyüzüne bakmış. Bulut gülümsemiş. Pikito mutlu olmuş. O günden sonra gökkuşağı her sabah Pikito'ya gülümsemeyi hiç unutmamış.